Arkadaşlar selamlar, ben Tutu. Bugün sizlerle beraber Elmas 3 bir oyuncu bronzda oynarsa ne olur?
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Bronz Elo'da neler oluyor? Bunlara bakacağız ve keyfini çıkaracağız. Shanks, Manks, Shanks, X, M. Şimdi direkt rekabete dayalı bronz liginde ölüm kalım ısınma falan yok. Breeze güzel. Bronzda Breeze iyidir. Jet salabilir misin kral ya? Al aga. Eyvallah. İlk kez mi böyle geldi lan? Adamlar dinliyor. Allah Allah. Ben bronzu böyle değişik bir yer zannediyordum. Herkes birbirine sövüyor. Böyle ne bileyim. <laughs> Niye böyle ötekileştirdik? Irkçılık lan yaptığımız bildiğin. Aa bozuldu. Allah Allah. İyi bir takımdı lan aslında bizdeki. Icebox. En sevdiğim.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Aleykümselam.
Bir jet alacak yoksa tadından da yenmez ki Icebox'ta ya, tadından da yenmez.
Ben de bundan keyif alıyorum.
Çok keyifli olacak. <laughs> Prenses Emre de var karşımda. Durun. Ya bir şey söyleyeyim mi? Aslında neden kaybediyorsunuz biliyor musunuz? Eğer gümüş elo'daysanız, demir elo'daysanız vesaire. Kendinize güvenmiyorsunuz abi. Yemin ederim o yüzden. Yani bu crosshair kimin crosshair'ı amına tövbe tövbe. Böyle crosshair kullanma Mustafa. Bu hassasiyetler benim hassasiyetim değil. Hiçbir şekilde ısınmadan girdim oyuna. O halimizle oynayacağız şimdi. Hassasiyetler rezalet. Yarım saate dönüyor.
Burada jet var.
Acıdı mı?
İlla
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan benle beraber arkamdan birisi geliyor sandım. O ses o adamın sesiymiş.
Reyna bir başladı mı önünü alamayız ha.
Orospu çocuk kulaklığı düzelttim hemen, niye atar yapıyorsun sen?
Ya kes amına kodumun çocuğu.
Spike A'da düştü.
Düşman saldıran başlangıcında.
Sova 55.
Arkan var.
Ortada düşman görüldü.
55 vurdum.
Spike yerleştirildi.
Jet altında vandal var.
Çöz sen.
Görüş kısıtlanıyor. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya hayır ya. Tamam bizde bizde.
Mid Sova. Low H. Sova low. Şey can ver. Can can. Tamam.
Bir düşman kaldı.
Nerede?
Görüş kısıtlanıyor. Yazık oldu.
Güzel güzel. Karşı takım da keyifli çıtır. Ayarlayacağız şimdi bütün her şeyi.
Bakın şimdi.
Sikinti. Boş bura.
B. Dolduruyorum.
Bravo. Göster reis, göster.
Bıçaklandın.
Nice.
Mid'de, mid'de. Heaven'ı kalmadı.
Mid'de kaldı büyük.
Çekilin yolumdan.
Son 30 saniye.
Ay.
Nice abi.
Helal.
Bizim adam aldı lan, helal. Şimdi şuradan direkt bir adamı düşüreceğiz. Yapacağımız ilk olay bu. Yani ne olursa olsun buradan düşüreceğiz.
Reis kafaya yedi bir tane.
Direkt can ver.
Biri gitti.
Mid'e ben bakıyorum. Mid'i salın abi.
Buraya mutfak kırıyor.
Duvarı kırıyor.
Mutfak kırdı girdi. Bekliyor orada, bekliyor seni.
Buraya girmeye çalışıyorlar ha.
Adam giremiyor.
Bir düşman kaldı.
Tamam. Tamam, ben bu el bir şey yapamadım. Bu eli bizim adamlar aldı normal.
Hani
Adamın canı yok.
B tarafı yok. Döndü.
Bak şurada.
Çok göstermeyin ha.
Geliyor.
Bir düşman kaldı. İşte bunlarla uğraş. Dolduruyorum.
Burada iki tane bakma şey var. Direkt buradan çıkanı vurma ihtimaliniz var. Ve de buradan hani geriden bakıp şu, yani açılmasını ben genelde direkt bakarken vurmayı tercih ediyorum.
3 mid, 3 mid.
Yerde kal.
Burada vurdum bir tane.
Düşman yerde.
Ha öldü.
Görüş kısıtlanıyor.
Ya.
Spike B'de düştü. Bir
4.
Helal Jet.
düşman kaldı.
Görüş kısıtlanıyor.
110 ya.
Ben.
Burası burası burası. İkisini indirdim. Jet altınızdaydı.
Bir düşman kaldı.
85.
Spike yerleştirildi.
Tut. Tut tut.
Sen çözsene.
Tamam.
Denediler.
Dolduruyorum.
Ya ben kill alacaktım zaten. Çünkü birazcık kill alalım arkadaşlar.
Oo, size lazım mıydı?
A'da var.
Bariyer kuruldu.
A'da ses var.
Av başladı. Titriyecekler.
A'da düşman. Şifacı indi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya midden girmiş Sovacım, canımın içi midden girmiş adam. CT'den girmiş. Adam mid bakıyor, midden adam geliyor.
Bu yarının son turu.
Bu rankta kafayı yersin.
Pinti olma.
Anlayabiliyorum adamlar neden çıkamıyor.
Kalmaz elinde.
Tamam, olur böyle şeyler.
Görüş sağlıyorum.
Adam.
Geliyor geliyor.
Dostlarımı yok edemezsiniz. Görüşürüz.
Spike A'da düştü.
Çekilin yolumdan.
Sage burada. Sage'i gördüm. Hemen hemen burada.
Burada diye info verince kafam gitti. <laughs>
Dinlen.
Helal be.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Güzel güzel. Bizde kör yok ya. Reyna var da Reyna atmıyor bile.
Nereye giriyoruz?
Diyorum.
Spike A'da düştü.
Adam üçte üçte.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Amına koyayım crosshair düzeltiyordum.
Can var mı?
Buraya dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Cancı.
Alman gerekiyor Spike. Kardeş.
Ya sen ne çok boş konuşuyorsun be çocuk.
Spike düştü.
Sage burada.
İleriyi tarıyorum.
Oğlum ya Reyna arkada adam kral.
Lan adam arkamızda.
Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sen gel.
Yakında. Kulede kulede.
Saldıran başlangıcında birden fazla düşman. Dolduruyorum.
Biri gitti.
Arka.
Bak. İşte arka mı?
Bir düşman kaldı.
İndi.
Helal.
Tamam.
Bizde bu iş.
Karşı Reyna birazcık açıldı ya. Ya açılmaktan kastım. Şey yani ne denir ona? Cesareti geldi, bir özgüven patlaması geldi.
Size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
Reyna ne oluyor?
İleriyi tarıyorum.
Can yardım.
Sage.
İyileştiriyorum.
Ortada düşman görüldü.
Dolduruyorum.
Arkaya dikkat edin abi.
Nereden biliyorum amına koyayım?
Burası.
Bunu attık ya.
Arkadan geldi.
Kır şunu.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Buldum seni.
Nice.
Ben de korktum yani öyle gelince adam. Allah'tan mermi varmış. 6 mermi mi ne vardı? Bu el ulti atsabilirim belki ama buraya çıkarken Q atacağım, o yüzden atamayabilirim.
Yine ipten girebilir.
Oğlum kırsanıza şu.
Görüş sağlıyorum.
Ne görecekler ki?
Bariyer.
Bomba attı.
Dikkat dikkat. Dolduruyorum.
Arka gelmiş arka. Arkanız var arkanız.
Amına kodumun
Eğlen.
A'da düşman görüldü.
Görüş.
Ayakta kalan son oyun.
Solayın. Arkadan ölüyorum.
Bir düşman kaldı. 3.
Ulti.
Tek tabanca.
Nice.
Basit.
Ay ay, her el böyle yaparsak sıkıntı ama.
Muhteşemsin Jet.
Acıdı mı?
<laughs> Ya çıldıracağım. Niye gelmiyorsunuz arkadaşlar?
İşim var, sus bir.
Ya.
İyiymiş. Çanta yolda. Duvar. Düşman silindi.
Dolduruyorum.
Üstte. 50.
Eğlence bitti.
Sage gel, Sage gel. Sage sen gel.
Arka geldi ha.
Tamam.
Av başladı.
Spike yerinde. Dostlarım.
Etkisiz.
Bir düşman kaldı.
3.
Geçti.
Bir derin nefes alın.
31.
Buraya dikkat.
Spike orada.
31. <laughs> Yeter.
Bakın şimdi.
Kırsana şunu Sage.
Çekilin yolumdan. İndi.
Spike A'da düştü.
Yok.
Bir düşman kaldı.
Yazık oldu.
Son sayı.
Ya aslında birazcık uzatmak istiyorum oyunu da. Bilmiyorum ki. Gözleri kurban ne? Kaşı ne?
Operatör.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Şey denedik olmadı.
Belirliyor.
3.
Avcı derler.
Bir düşman kaldı.
Buldum seni.
Saldıranlar kazandı.
Dolduruyorum.
Olur olur yeriz.
Sonunda Jet hile yazdı ya. Açıklama kısmında hile. Ha. Şaka. 35 mi? Ya olur. Yeriz. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kah güldük, kah sinirlendik, kah kendi hatamızı başkalarının hatasıymış gibi sizlere göstermeye çalıştım. Yemediniz, anladım. Öyle. O kadar. Güzeldi, güzeldi ama keyifliydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. O kadar. Görüşürüz. Bay bay.